Arkadaşlar, ben Yunus Emre ve bugün sizlerle birlikte efsanevi bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Artık yeni bir seri oluşturmaya karar verdim arkadaşlar. Bu serimizin adı yakın dövüşçü karakterlerle kapışma. Yani bir videoda yakın dövüşçülerle kapışacağız ve bunun uzun dövüşçülerle kapışma serisi de var yani. Bir videoda şu anda o serideyiz yani kısa dövüşçü serisinde. Uzun dövüşçü de bir videoda full uzun dövüşçü karakterlerle oynayacağız. Mesela Nani uzaktan ateş ettiği için o uzun dövüşçü karakterlerle onları oynayacağız. Ama Edgar, Bibi, Mortis falan onlar yakın dövüşçü olduğu için onları bu seride yapacağız arkadaşlar. Yeni bir seri oluşturduk. Beğenenler beğensin, beğenmeyenler de beğensin ve abone olsun. <laughs> Videomuza şimdi başlayalım. Evet, yakın dövüşçü seçeceğiz. Direkt unuttum. <laughs> Başlar başlamaz videoya. O zaman mağara arasına denk geldik bir de. Güzel, Edgar'la oynarız. Tamam, mağara arasını hiç sevmem. Ama yine de yakın dövüş, uzak dövüşçüler olsaydı yani burada kötü olurdu. Yine de Edgar burada iyi olur. Hadi başlayalım. Emz var yanımızda. Tokatlarız ama yakından. Yoksa o bizi uzaktan zehirler. Biz de tokatlarız. Yumruklarız, ne tokatlaması. Tokatlamak yer mi onları? Aman hiç yemez. Şu iki kutuyu kıralım hemen. Edgar, sence kazanır mıyız? Bilmiyorum, belki kazanırız. Belki diyorsun. Bence kazanırız. Ya bence de kazanırız. Edgar, senin sesin değişmiş. E dedik ya oğlum her videoda değişecek diye. Ha, unuttum dediğini. Hayır Nita yapma. Ya Nita'dan kaçsana, o tehlikeli karakter. Hayır. Ya bağırma ya, öldürdük. Tokatladık, gördün mü? 8 enerjiliyiz şu anda. Bir ultili şeli var. <gasps> Ne? Aha, biliyordum onu öleceğimizi. Ya hani kazanırdık? Ya sen ekranda yoksun, nasıl konuşuyorsun ya? Ya benim öyle bir özelliğim var. Boş ver sen onu. Tamam hadi. Seninle oynamayayım şimdi. Jack'i mi oynasam? Pek sevmiyorum ama o yüzden oynamayacağım. Çok sevmiyorum. El Primo oynayabilirim. Aynen. Yo ya, Rosa. Rosa ile oynayacağım. Benimle oyna, benimle. Rosa'nın sesi böyle miymiş? İlk kez duyuyorum.
Evet, benim sesim böyle. Aslında değişik ama ben burada değişik oluyor. Bilmiyorum nasıl değişiyor sesim. Bilmiyorsun değil mi? Hayır. Neyse. Şu kutuları kıralım. Ya ben nasıl hainim ya? Sen bana nasıl hain dersin? Seni döverim. Bak. Rosa konuşma işte. Öldük. Şimdi git bir sürü alt kupa. Hepsi senin yüzünden. Bana hiç suç atma. Ya nasıl ya? Hayır, hepsi senin yüzünden. Rosa he, bir git ya. Ha, inandım inandım. He. Atma. Evet, Bull yakından vuruyor. Bull'u seçsem mi? Aynen, Bull'u seçeyim. Bunun hangi aksesuarını seçsek? Şu. Bu daha güzel. Colt'u full maxladık arkadaşlar. Hem yıldız güçleri var hem de aksesuarları var. Yani Colt'u full maxladık benim hesapta. Max Colt. İshak'ta Max Crow var. Bende de Max Colt. Hangisini daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Max Crow diyenler Max Crow yazsın. Max Colt diyenler de Max Colt yazsın yorumlara. Ha, Colt. Bir konudan bahsediyoruz, o karakter çıkıyor. Bu nasıl bir şey değil ya. Bakayım Shelly kardeş. Shelly kardeş. Dur bakayım. Sen oraya bir sık. Ben şurada saklanıyorum. Sıkmayacağım. Gel. Gel. Yok ederiz. Ben Bull'um, ondan daha güçlüyüm. Evet, ben Bull'um, ondan daha güçlüyüm ya. Ya ben bu karakteri boşa güçlü demiyorum ya. Ya bu karakter Laz olmasın ha. Asel Sina yazıyor. Yok ama onunkinde büyük yazılı olur. Hem de onda belki kurt adam Leon vardı. Ya ben bu Leon'a boşuna güçlü demiyorum. Gidiyor Bull'u bile öldürebiliyor. Ama beni hazırlıksız yakaladı. Mermilerim olsaydı bence tek atardım ona. Ama ben gerçekten Leon'a boşa güçlü demiyorum. Ve boşa en sevdiğim karakter demiyorum. Sizin de en sevdiğiniz karakter ne? Kaç karakteriniz var? Kupanız kaç? Kulübünüzün adı ne? Hepsini yorumlara yazın. Şimdi yanımızda Rico var, bak gördüm mermilerinden. Hain hain gördüm. Evet, ben görürüm. Sen görmedin ya. Zaten sen sadece önünü görüyorsun. Ben haritanın dışını görüyorum resmen.
Ya bir sus ya. Beni sinirlendirme.
Bul.
Efendim.
Sus lan.
Lan sus.
<laughs> Bul'u bir sinirlendireyim dedim. Acaba ne olacak? Bir dakika, Tara tehlikeli biraz. Ama biraz yani, biraz. Biraz biraz. Ha, çok. Çok kaçmıştık. Kaçmıştık. Mıştık. Tamam. Mışmadık.
O Poco'yu alırım ben. Ben o Poco'yu alacağım. Aldıracağım ne lan? Doğru düzgün konuş. Daha konuşmayı bilmiyorsun. Bot. Bana konuşmayı bilmiyorsun değil mi? Ya bu bir sessiz ol, o nasıl ses ya? Zaten yaşlanmışsın, sesin doğru düzgün çıkmıyor. Şimdi gırtlağın yırtılacak. Lan oğlum sus. Tamam bul bir dur. He tamam. Bunu değiştirelim. Tamam, bulla 4 kupamızı kastık. O da iyi. O da iyi. Hiç yoktan iyidir. Şimdi Bibi mi seçelim? Bibi seçelim hadi. Bibi'yi de bu arada maxladım arkadaşlar. Bayağı iyi oldu orada. 9 seviye. Daha yıldız gücü falan çıkmadı. Yani o kadar hiç karakter çıkmıyor. Yıldız gücüne bile razıyım lan. Artık kutu açtığımda diyeceğim aa bok çıktı. <laughs> Çünkü bok bile çıkmıyor arkadaşlar. Aksesuar bile çıkmıyor artık. Karakter çıkmadığı için aksesuara razıyım. Onu ver Supercell. Supercell bize hiçbir şey vermiyor. Hain çünkü. Şaka yaptım. Hain değil. Ama versin. Karakteri hak ediyorum ben. Ben hak ediyorum ya. Versin bir zahmet. Öldük. Bibi hiç konuşmadın. Ne yapayım, sen beni konuşturtmadın yani. Neyse boş ver bir de. Tamam ben sen konuş. Oha o neydi lan? Şuna bir bakın. Hop. <laughs> Çok komik. Nani diyeceğim ama o yakın dövüşçü. Hadi bir de Jackie ile oynayalım ha. Hadi Jackie. Jackie ile bakalım ne yapacağız. Hala kanala abone olup like atmadıysan hemen şimdi yap. Yapmadıysan hemen yap. <laughs> Aklıma diyecek şey gelmedi. Tamam hadi beni oyna beni. Yeneceğiz yeneceğiz. Tamam yeneceğiz Jackie. Tamam biliyorum yeneceğiz. Evet evet yeneceğiz şimdi. Onları tek atacağım. Aman bak bir tane ultili Shelly çıkarsa teki sen yersin ha. Yok ya bir şey olmaz, benim canım fazla. Bak Mike amcaya sakın öleyim deme. Bak gördün mü gördün mü? Daha ultili Shelly'yi ölmüyorsun. Gidiyorsun bulu ölüyorsun ya. Olmaz böyle bir şey ya. Arkadaşlar bir sonraki videomda da uzaktan dövüşçü karakterlerin videosu gelecek. Şu mağara arası bir gitsin. Kaç saat ver? Oh bir saat sonra gidiyor mağara arası. Yani yarın sabah. Bu arada arkadaşlar yarın sabah deyince okullar açılıyor. Sizin okulunuz açıldı mı? Yani açılıyor mu? Yorumlara yazın. Sizinki de büyük ihtimal açıldı. Neyse başlayalım hadi. Daryl'ın sesi robot. Robotça. Daryl.
Merhaba merhaba. Daryl o nasıl ses lan? Ya hiç mi insan sesi duymadın yani robot sesi? Duymadım galiba, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Duymuşsundur ya. Tam da robot sesi böyle mi oluyormuş ya? Veya Daryl mi <laughs> yanlış konuşuyor? Anlamadım. Şimdi burada Edgar vardı. O kutuya sıkmayacağım. Benim burada olduğumu anlarsın bak. En sevdiğim karakteri seçmeyin. Biz de istiyor. Klonmuş ya. Gel lan. Seni... Oğlum işte bu karakterin özelliğini çok seviyorum. Direkt ışınlanıp kaçıyor. Gördünüz mü? Lan oğlum klon gönderme. Arkadaşlar ben onun yapacağını biliyorum. İlk önce klon gönderiyor. Sonra kendisi klon gibi geliyor. Yok. Ben olsaydım o taktiği yapardım arkadaşlar. Önce birkaç klonumu gönderdim. Adam da onları normal sanardı. Sonra ben de klon gibi giderdim arkadaşlar. Ona tek. Zaten Leon tek atıyor. Dur birazcık canım olsun. El Primo fena saldırıyor. Dur şurada böyle bekleyeceğim. Gelen ölür. Gel sen öl. Bak böyle duracağım. Sürekli vuracağım ona. Yani gelen ölecek. Leon bile gelse bence öldürürüm. 10 enerjili El Primo varsa bilmiyorum. O beni alır ya. Oğlum gel üstten gel. Kimse seni görmüyor. He. Burada bir Leon vardı. O öldü mü? Şurada bir bekle. Aha, gel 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 gel. 10 enerjili değilmiş bu an. Ama kaçtı bu ya. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Lan? Oyundan mı çıktı? Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar zaten videoyu bitirecektim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.